Herkese selamlar. Bugün neredeyim? Bugün bir hayvanat bahçesine ziyarete geldim. Şimdi burası neresi? Chorzow diye yazılıyor CH şeklinde ama buradakiler Chorzow diye okuyor. Chorzow hayvanat bahçesine gidiyorum. Burayı tavsiye ettiler. Buradan bir büyüğü Wrocław'da bulunan hayvanat bahçesi. Bir işte benim şehirden şöyle bir 840 diye bir numaralı araç var. Ona biniyorsunuz. Bu araç Żabrze işte Chorzow bayağı bir dolanıyor. Dolandıktan sonra sizi hayvanat bahçesinin yakında bırakıyor. Hayvanat bahçesinin kenarında gözüme çarpan şeylerden bir tanesi Legendia. Eğlence parkı var. Şurada şöyle telesiyejler var yukarıda. Teleferiklerle demek ki buralarda gezi yapılabiliyor. Şurada bir çocuk eğlence alanı var. Şurada yeme içme yerleri var. Şu an yeni mikrofon aldım. Bana herkes mutlaka mikrofon kullan diye tavsiyede bulundu. Bu yüzden mikrofon aldım. Kayıt nasıl bilmiyorum. Eğer kötü çıkarsa üstüne dublaj yapmam gerekecek. Evet, şöyle ortadan giriş yaptım. İlk karşılaştığım şurada gergedan oldu. Evet, şurada gergedanlar var. Bir tane de şurada var.